Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Türk Medeni Kanunu'na göre acaba eşlerin fiilen bir araya gelmeden veya bir araya gelmişler daha sonra ayrılmışlarsa bunların uzun süre ayrı yaşaması başlı başına bir boşanma sebebi midir? İşte bu sorunun cevabını arayacağız bu videomuzda. Çünkü bu konu hep karıştırılıyor. Almanya ile karşılaştırılıyor. Almanya'da işte bir yıl ayrı kalma şartı var deniyor. Türkiye'de de ayrı kaldıysak biz boşanırız gibi bir düşünce var. Bu doğru mu değil mi? Bu videomuzda bunu izah etmeye çalışacağım. Aynı zamanda da tabii ki derdim, kendi alanım Türk hukuku olarak Türk Medeni Kanunu'na göre bunu izah edeceğim. Aynı zamanda da Alman Medeni Kanunu'nda bu düzenleme nasıldır? Bir karşılaştırma yapacağım. Tabii ki o konuda Alman hukukunda avukatlara müracaat etmenizi tavsiye ederim. Evet, genel bilgilerle dolu yeni bir videomuzla karşınızdayım. İnsanlar mutlu bir hayat, karşılıklı dayanışma, sevgi, saygı içerisinde yeni nesiller yetiştirmek, sağlıklı nesiller ve toplumun temellerini sağlama oturtturmak için evlilik yaparlar, evlenirler. Ancak hiç kimse boşanmak için evlenmez. İstesek de istemesek de bazen bu evlilik birlikleri topluma, çocuklara, eşlere, ailelere artık faydalı hale gelmiyor. İşte kavgalar, anlayış farklılıkları vesaireden dolayı bu evlilik çekilmez hale geliyor. Hiç kimseye bir faydası kalmıyor. Topluma faydası yok, aileye faydası yok, çocuklara faydası yok, eşlere faydası yok. İşte bu durumda da boşanmak en iyi yol olarak görünüyor. Herkes kendine yeni bir sayfa açıp önüne bakması gerekebiliyor. İşte devletler boşanma konusunda değişik düzenlemeler yapıyorlar. Çünkü boşanma sonrası da aileyi bir arada tutmak veya çocukların haklarını, eşlerin haklarını korumak için belirli şartlar koyuyorlar ve boşanmada da sert kurallar koyabiliyorlar. Türk Medeni Kanunumuzda 161 ve 166. maddeler arasında boşanma sebepleri tahdidi, yani sınırlı olarak sayılmıştır. Bunların dışında bir boşanma sebebi olamaz. Bunlar nelerdir? Zina, cana kast, haysiyetsiz ve onursuz bir hayat sürme, terk ve akıl sağlığı gibi sebeplerin yanında bir de genel boşanma sebebi olarak evlilik birliğinin temelinden sarsılması kuralı vardır. Bu sebepler 6 tanedir ve bunun dışında bir boşanma sebebi yoktur. Gördüğünüz gibi hemen sorumuzun cevabı aslında burada çıkıyor.
Eşlerin salt ayrı yaşaması, örnek veriyorum, ben eşimden boşanmak istiyorum çünkü bir araya gelmemişiz, 2-3 yıldır biz ayrı yaşıyoruz. Ben boşanmak istiyorum ama eşim istemiyorsa bu sadece ayrı yaşamamız bir boşanma sebebi değil. Çünkü bu 6 tanenin içerisinde ayrı yaşama diye bir sebep sayılmamıştır. Peki evlilik birliğinin temelinden sarsılmasındaki kurallar nelerdir? Eğer eş tamamen veya diğer eşe göre biraz daha kusurlu ise dava açtığında eskiden reddediliyordu. Şimdi öyle değil. Eş karşı tarafa, yani ben dava açtığımda kusurluyum, tamamen kusur bende ama eşime de az da olsa bir kusur yüklenmesi gerek. Eğer hiç kusuru yoksa bu boşanma olmaz. Ama az kusuru var, bu yeterli mi? Az kusuru var ama boşanmayı kabul etmiyorsa bu da boşanmaya engel olmaz. Şu şartla mutlaka onun kötü niyetle bu hakkını kullanmamış olması gerekir. Eğer kötü niyetle kullanmışsa bu hakkı ve evlilik birliği de hem eşler için hem çocuklar için de çekilmez hale gelmişse yine boşanmaya karar verilebilir. Ancak salt, işte ben 10 yıldır eşimden ayrı yaşıyorum, çocuklarımdan ayrı yaşıyorum, bir aile hayatım yok, biz karı koca hayatı yaşamadık, bu sebeple ben boşanmak istiyorum diyemezsiniz. Türk Medeni Kanunu'na göre bu mümkün değildir. Böyle bir şeyi Yargıtay'da, mahkemelerde kabul etmiyor. Hatta 2013 yılında Yargıtay Hukuk Genel Kurulu, bakın Yargıtay dairelerinin üstündeki bir genel kurul, daha üst bir mahkeme şöyle bir karar vermişti. Almanya'dan Türkiye'ye kesin dönüş yapıp evini terk edip giden koca 25 yıl sonra dava açıyor. Diyor ki ben eşimden 25 yıldır ayrıyım. Biz hiç karı koca hayatı yaşamıyoruz. Ben boşanmak istiyorum. Yargıtay bunu kabul etmiyor. 25 yıl değil, isterseniz 40 yıl ayrı yaşayın. Mümkün değil diyor. Boşanamazsınız. En azından diyor Almanya'da kalan eşine bir kusur yüklenmesi ve bu kusurun da evlilik birliğinin temelini sarsıcı bir sonucu olmalı diyor Yargıtay. Yoksa davayı reddediyor. Ancak anlaşmalı boşanma denilen bir müessese getirildi hukukumuza. Daha önceden bu yoktu. Türk Medeni Kanunu'nun 166. maddesinin 3. fıkrasına göre eğer eşler karşılıklı olarak ama kendileri bulunmak şartıyla hakim huzuruna giderler, bir anlaşma protokolü yaparlar veya orada anlaşırlar. Hakimin huzurunda biz boşanmak istiyoruz derlerse boşanabilirler. Ama hangi şartla? Evliliğin ister bir araya gelsinler isterse gelmesinler en az bir yıl sürmüş olması gerek.
İster kağıt üzerinde ister ise fiilen bir yılı geçmesi gerekir. Bu durumda boşanmaya karar verilebilir. İki tarafta istiyorsa ve hakim huzurunda kabul ediliyorsa. İkinci yol ise bir tarafın dava açması. Örnek, ben dava açtım mahkemeye ve karşı tarafta bunu kabul etti. Eğer gelir mahkemede benim açtığım davayı kabul ederse ve bir yıldan fazla da evliysek yine bu da anlaşmalı boşanma olur. Ama benim avukatım gider davayı açar, karşı taraf mahkemede gelir kabul ederse bu anlaşmalı değildir. Dava ve kabul şeklindedir. Bunu mahkemeler kabul etmiyor. Bu anlaşmalı bir boşanma olarak kabul edilmiyor. Bunun için hakim diyor ki evlilik birliğinin temelinden sarsıldığına dair en azından eşlerin eşit kusurunu ispatlayacak şekilde şahit getirin diyor. Bu şekilde olursa tabii ki yine boşanma söz konusu ama anlaşmalı boşanma değil. Çünkü anlaşmalı boşanmalarda demin söylediğim gibi eşlerin bizzat hakim huzurunda bulunup imzalamaları gerekiyor. Dikkat ederseniz burada da ayrı yaşama diye bir şey yok. Sadece burada evliliğin ister bir arada olsunlar isterse bir arada olmasınlar bir yıldan fazla sürmesi şartı var. Burada sadece bir istisna var. Türk Medeni Kanunu'nda ayrı yaşama konusunda küçük bir istisna. Ondan bahsedeyim size. Türk Medeni Kanunu'nun 166. maddenin 4. fıkrası. Demek ki 3'tü, bu 4. fıkrasına göre her ne sebeple olursa olsun. Örnek, ben dava açtım. Bu 6 sebepten biriyle dava açtım ama davamı ispat edemedim ve reddedildi davam. Eşim istemedi boşanmayı benden. Reddedildiyse diyor, her ne sebeple olursa olsun reddedilirse ve bu karar da kesinleşirse, kesinleştiği tarihten itibaren 3 yıl geçmişse benim tekrar açacağım bir davayla bu 3 yıl ayrı yaşama, bir araya gelmeme, karı koca hayatı bir daha yaşamama şartıyla boşanmaya otomatik olarak karar verir hakim. Karşı taraf ister istesin ister istemesin. Ancak dediğim gibi burada bu 3 yıl içerisinde karı koca hayatını yaşamamış olmanız gerekir. Belirli bir süre bile olsa. Eğer benim eşim karşı koyar ya derse ki evet 3 yıl biz ayrı yaşadık ama bu arada kocam geldi, Şerif geldi, biz onunla 1-2 ay hep karı koca hayatı yaşadık fakat sonra tekrar anlaşamadık, ayrıldık. İşte 3 yıl kuralını burada ihlal etmiş oluyor. Bu sebeple boşanma olmaz. O zaman yeniden bir 3 yıl bekleyeceksiniz redden itibaren. Gördüğünüz gibi hiçbir zaman ayrı yaşamak başlı başına Türk Medeni Kanunu'na göre Boşanma sebebi değildir. Şimdi dönelim. Bu hep Alman hukukuyla karıştırılıyor. Alman hukukunda durum nedir? Bürgerliches Gesetzbuch dediğimiz Alman Medeni Kanunu'nun 1566 Taksim 1, yani birinci fıkrasına göre tıpkı Türk Medeni Kanunu'nun 166 Taksim 3'teki gibi, yani anlaşmalı veya bir tarafın açıp öbür tarafın kabul etmesi şeklindeki dava açılabilmesi için diyor, eşlerin en az bir yıl ayrı yaşaması gerekir. Eğer eşler ayrı yaşamışlarsa ve davayı da kabul ediyorlarsa o zaman boşanmaya karar verilir. Yani bir çekişmeli davaya dönüşmez. Dönüşebilir de tabii ki ama o zaman daha uzun sürer. Burada işte dava şartıdır. Bir yıl ayrı yaşamak Alman Medeni Kanunu'nun 1566 Taksim 1 maddesine göre. Ama dikkat ederseniz Türk Medeni Kanunu'yla karşılaştığımızda burada ayrı yaşamaktan bahsediyor. Bizde ise en az bir yıl evli olmak. Yani bir aradasınız veya değil. Ayrısınız veya değil. Önemli değil Türk Medeni Kanunu'na göre ama Alman hukukunda da bir yıl ayrı kalmak, ayrı yaşamak gerekiyor. Bu 3 yıl ayrı yaşama meselesine gelince Alman Medeni Kanunu'nda da benzer bir düzenleme var. Yine 1566. maddenin ikinci fıkrasına göre Alman Medeni Kanunu'nda da böyle bir şey var. Eğer eşler bir yıl değil de 3 yıl hiçbir araya gelmemişse, karı koca hayatı yaşamamışlarsa, ayrı yaşamışlarsa bunların davaları kabul ediliyor. Bunların boşanmalarına karar verilebiliyor. Ama dikkat ederseniz burada ayrı yaşama için bir dava açılması ve onun reddedilip beklenilmesi diye bir söz konusu değil. Alman Medeni Kanunu'nda sadece beklemeniz yetiyor. Ama Türkiye'de dava açılıp reddedilip kesinleştiği tarihten itibaren 3 yıl bir daha bir araya gelmemesi, karı koca hayatı yaşamaması gerekiyor eşlerin. Son olarak burada şunu da belirteyim. Alman Medeni Kanunu'na göre ayrı yaşama, yani getrennt Leben dediğimiz ayrı yaşama kavramına da bir açıklık getirmek gerekiyor. Yani eşlerin fiziken, fiilen başka yerlerde mi oturması gerekiyor? Bu şart mıdır diye. Hayır. Öyle de bir düzenleme var Alman Medeni Kanunu'nda. Alman Medeni Kanunu'nun 1567. maddesinin birinci fıkrası ayrı yaşamı tanımlamıştır. Buna göre eşlerin ayrı evlerde yaşaması gerekmiyor. Ancak eşler evlilik birliğini devam ettirmek istemiyorlarsa ve ayrı da yaşamak istemiyorlarsa, biri veya ikisi aynı evde kalıp ayrı yaşam sürdürmek istiyorlarsa o zaman bazı kurallara uymaları gerekiyor. Bu nasıl bir şey diyeceksiniz? Yani buradaki tanımdan çıkan, eşler bir arada aynı evde bulunabilirler ama bütçeleri ayrı olacak, yatakları ayrı olacak, yemek masaları ayrı olacak, banka hesapları ayrı olacak. Her şeyleri ayrı olacak. Tabii ki banyoyu, mutfağı beraber kullanacaklar. Bu normal ama beraber yemek pişirmeyecekler. Veya Beraber çamaşır yıkamayacaklar. Birbirlerinin çamaşırını yıkamayacaklar. İşte bu durumlarda ayrı yaşama kavramı çökmüş oluyor. Bu şart yerine gelmemiş oluyor Alman Medeni Kanunu'na göre. Tabii ki benim alanım değil bu alan. Bunu Alman Familienrecht'te Fachanwalt veya Fachanwältinler var. Avukatlar var aile hukukunda, Alman aile hukukunda. Onlardan sorup gerekli detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ben bu videoda Türk Medeni Kanunu'na göre ayrı yaşamanın boşanma sebebi olup olmadığını ve bunu da Alman Medeni Kanunu'yla karşılaştırarak size izah etmeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmenizi, kanalımıza abone olup sosyal medya mecralarında da paylaşmanızı tavsiye ederiz. Peki, bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda beraber olmak üzere. İyi günler.